Günaydın, mutlu sabahlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Mutlu haberler, güzel haberler alacağınız bir gün olur inşallah. Ben şimdi kahvaltıyı hazırladım. Masamızı hazırlayacağım. Kahvaltımızı yapacağız. Akşam da o kadar çok temizlik yaptım ki salonumu falan temizledim. Salonumun camını falan sildim. Koltuklarımı sildim. Tam bir bayram temizliği oldu. Akşam da yatmadan önce süpürgemi yıkamıştım. Böyle güneşe koydum filtresini falan. Şu şekilde kurumuş o da. Şöyle güneşte dursun, iyice kurusun. Çünkü bu filtre iyice kurumadığı zaman süpürgenin emiş gücü düşüyor. Buraya da o kadar çok güneş düşüyor ki bir an önce perdemin gelmesi gerekiyor. Dün ölçü alındı, en kısa zamanda gelecek inşallah. Çünkü aşırı derecede güneş alan bir evim var çok şükür. Perdeyi indirmem gerekiyor. Sabah güneşi tamamen direkt buraya düşüyor. Sabahtan başlıyor. Öğlen sıcağı gidene kadar burası böyle güneş oluyor. Süpürgemin filtresini falan da yıkamıştım dediğim gibi. Şimdi onları da kaldıracağım. Kahvaltı masamızı hazırlayacağım. Kahvaltı yapacağız. Daha sonra da bugün çocuk odasının düzenini değiştirmeyi düşünüyorum. Silip süpürmeyi düşünüyorum. Akşam camını sildim. Daha sonra da yatak odamın camını falan silmeyi düşünüyorum. Her gün böyle oda oda yaparım inşallah. Kahvaltımı yapayım. Eğer kalkabilirsem, o kadar sıcak ki. Düzene sokarım ama belki akşam siler süpürürüm diye düşünüyorum. Bu sefer de eşim işten geliyor, onunla ilgilenemiyorum. Sıkıntı, bakarız gün bize neler gösterecek. Şimdi ben kahvaltımızı hazırlayayım. Kahvaltımızı yapalım. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Kahvaltımızı da afiyetle yaptık. Mutfağımı toparladım. Şimdi Ravza'yı öğle uykusuna yatıracağım. Banyo yaptırdım güzelce. Üzerini falan değiştim. Biraz önce de meyve yedirdim yatmadan önce. Sabah süt içiyor. Öğlen süt vermiyorum. Zaten kahvaltıyı da biraz önce yaptık. Ravza uyuyacak. Annesi de rahatça iş yapacak. Değil mi Ravza? Hı, diyor teyzeleri. Şimdi ben Ravza'yı uyutayım. Daha sonra efendim anneciğim.
Anne. Baba nerede?
Efendim. Baba mı?
Baba işe gitti. Evet, gelecek babası. Ravza aşırı derecede bir baba düşkünü. Hazal düşkündü ama bu daha daha düşkün. Çok seviyor Ravza babasını, değil mi Ravza? Hı hı, teyzeleri. Hadi teyzelere bay bay yap da uyu anneciğim, hadi.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim. Sessiz konuşuyor. <laughs> Hadi uyu anneciğim. Hadi bay bay yap teyzelere. Öpücük at. Bir daha. Oo, hadi görüşürüz. Hadi uyu. Ravza'yı uyuttuktan sonra hemen işlerime giriştim. Çoğu işlerimi de hallettim. Sadece bu koridor ve çocuk odası kaldı. Ravza uyandı biraz önce. Yatak odamı hallettim. Tamamen bitirdim. Şimdi çocuk odasına geçeceğim. O beşiği oradan kaldıracağım. Daha sonra yatak odamı tertemiz yaptım. Dolabın içini dışını falan hep sildim. Camımı sildim. Perdesini sabah makineye atmıştım. Hemen taktım camı silince. Peteğin arasını falan sildim. O yorganımıza da yüz geçireceğim. Eşim şöyle dolabın yukarısına kaldıracak. Aynasını falan güzelce sildim. Misler gibi temizlik kokuyor. Halısını da makineye atmıştım. Tertemiz oldu. Hemen süpürdüp sildikten sonra serdim. Şimdi çocuk odası temizliğine geçeceğim. Bu şifonyeri tekrardan çocuk odama alacağım. Çünkü bunu çocuk odası için almıştım. A101'den Ravza'nın kıyafetleri var. Çarşafları falan var Ravza'nın. Hazal'ın yatağının şeklini falan değiştirmeyi düşünüyorum. Çocuk odasına tekrardan güzel bir düzen oluşturmayı düşünüyorum. Ama kısa bir tatlı mola vermek istiyorum. Kendime bir kahve yapmak istiyorum ya da soğukluk bir şeyler içmek istiyorum. Böyle yandım, içim yandı sanki. Daha sonra lavabolarımı falan cifleyeceğim. Daha sonra da işlerim biter inşallah. Çok da bir işim kalmadı aslında. Hemen hemen bir saat sürer sürmez gibi. Zaten ben hızlı yapıyorum işlerimi. Şimdi mutfağa geçeceğim. Ravza ve Hazal da orada bir şeyler yiyip televizyona bakıyorlar. Kapıyı da örttüler. <laughs> Rahat oturmak istiyor. Çünkü süpürgenin sesinden benim çocuklar aşırı derecede rahatsız oluyorlar. Sevmiyorlar. Şimdi mutfağıma geldim. Güzel bir kahve yapayım kendime. Kahve beni çok dinlendiriyor. O yüzden güzel bir kahve yapayım. Daha sonra kaldığım yerden işlerime devam edeyim inşallah.
Çocuk odası temizliğimi de bitirdim. Misler gibi oldu dip köşe. Bazanın altını, çalışma masasının çekmecelerini, beşiğin içindeki örtüleri falan hep yıkadım, düzenledim. Misler gibi oldu. Yatak odamı da o şekilde misler gibi yaptım. Sadece bu koridor ve iki lavabom kaldı. Onları da yıkayacağım. Daha sonra mutfağa yemek yapmaya geçeceğim. İnşallah menümü de belirledim. Makinede de çamaşırlarım vardı. Onlar da bitti. Biraz sonra onları da sereceğim. Yatak odasına da öyle bir akşam güneşi düşüyor ki şu şekilde göstereyim size, yansıma yapıyor. Çamaşırlarım vardı, onları topladım, yatağın üzerine attım. Anlayacağınız hiç bitmeyen bir iş yapmışlar. Maalesef bitmiyor. Yapmayınca bitiyor aslında ama bu sefer de işler birikiyor. O da hiç kötü olmuyor. Ben iş biriktirmeyi hiç sevmiyorum. Her yerimi düzenli, tertipli yapıyorum. Gün içerisinde de günlük rutin işleri silip süpürdüğünüz zaman her yer mis gibi oluyor ve düzen asla bozulmuyor. Size tavsiyem, haftada bir böyle dip köşe yapın, düzenleyin. Eliniz hep üstünüzde olsun evinizin. Ve o ev hiç dağılmıyor ve hiç batmıyor. Batmıyor derken yani kolaylık oluyor size. İşi biriktirdiğiniz zaman iş hiç bitmiyor. Zaten bitmiyor. Biriktirdiğiniz zaman daha da içinden çıkılmaz bir hal oluyor. Ben böyle haftada dip köşe giriyorum. Böyle bazı yerlerde de değişiklik yapınca mutlu oluyorum. Çocuk odasında da bazı değişiklikler yaptım. Yatak biliyorsunuz şöyle karşıdaydı. Yatağı şöyle camın önüne aldım. Böyle benim çok hoşuma gitti. Çarşafını falan değiştim, örtüsünü değiştim. Camını zaten akşamdan silmiştim. Dolap aynı yerinde duruyor. Beşiği bu tarafa aldım. Yine aynı şekilde beşiğin de çarşafını falan değiştim. Yorganını falan makineye attım. Halısını da makineye attım. Hemen kurudu. Onu da tekrardan serdim. Şifon yeri de bu şekilde buraya koydum. Üzerine de peluşları falan koydum. Bu şifon yerde Ravza'nın kıyafetleri falan var. Çalışma masasını da bu şekilde buraya koydum. Oyuncak sepetimizi de buraya koydum. Bu şekilde bir değişiklik yaptım. Benim çok hoşuma gitti. Beğendim. Biraz da böyle dursun. Zamanla tekrardan değişirim. Zaten şu beşik olmasa daha güzel oluyor. Şu çalışma masasını şuraya koyuyorum. Şifon yerde burada duruyor. Daha düzenli ve daha güzel duruyor. Ama o da küçük olduğu için, eşyalar da çok olduğu için Birazcık şurası gözüme kalabalık gözüktü ama o da normal, çünkü oyuncaklar falan olduğu için çocuk odası dediğiniz biraz dağınık olur. Şöyle girdiğiniz zaman oyuncaklı cıvıl cıvıl bir oda olur bence. Bu görüntü de beni <laughs> rahatsız etmedi açıkçası. Zaten çocuklar oyuncakları döküp gün içerisinde oynuyorlar. Oyuncaklarımız dolu. Bazanın altı da oyuncak dolu. Orayı da düzenledim. Bu şekilde benim hoşuma gitti. Şimdi lavabolarımı cifleyeceğim. Daha sonra da çamaşırımı sererim. Koridorumu da silip süpürdükten sonra akşam yemeği hazırlıklarına geçeceğim inşallah. O zaman bana kolay gelsin.
Evimin bütün işlerini de bitirdim. Yine akşam ettim. Saat 12'de başladım temizliğe. Saat şu anda 5.30 ve temizliğimi yeni bitirdim. Siz düşünün kaç saattir temizlik yapıyorum. Sadece bir kahve içmek için oturdum. Daha da oturmadım. Çamaşırdı, ütüydü, camdı, kapıydı, çocuk odasıydı, yatak odasıydı. Hepsini bir güne sığdırdım. Benim şöyle bir huyum var. Temizlik yaptığım zaman mutlaka her yeri elden geçirmek istiyorum. O huyumu hiç sevmiyorum ama bazıları mesela bir gün bir odayı yapar, bir gün bir işini yapar ama ben hepsini bir güne sığdırabiliyorum. Kendimi yoruyorum ama değiyor. Güzel oldu. Temizlik gibisi yok. Şu anda huzur doluyum. Akşam yemeği için mutfağıma geldim. Menümü gündüzden ayarlamıştım. Zaten buzluğumda baget vardı. Böyle baget çıkardım. Buzu da çözülmüş. Mangal harcına bulayacağım. Aralarını açacağım. Yağda kızartacağım. Dünden kalan pirinç pilavım var biraz ama o bize yetmez. Birazcık makarna suyu koydum. Altını kapatmıştım. Tekrardan yakacağım. Makarna, birazcık pilavımız var. Tavuk. Yanına da salata ve karpuz keseceğim. Bugünkü menümüz de bu şekilde. Şimdi ben yemek hazırlıklarına başlayayım. Daha sonra görüşürüz. Yemeklerim de hazır sayılır. Sadece bir salatam kaldı. Ona da eşimi bekliyorum. Salata malzemem çok azdı. Salata malzemesi getirecek. Makarnamı şöyle sosladım. Salçalı sos yaptım. Tavuğum da kızarmak üzere şu şekilde. Misler gibi de koktu. 5 dakika daha kızarsın. Onun da altını kapatacağım.
Tabaklarımı falan da hazırladım. Eşim gelsin hemen salatamı yapıp masamı kuracağım. Ravza da <laughs> burada size bay bay yapma çabasında. Telefonu yeter ki elimde görsün Ravza direkt bay bay yapıyor. O çocuk odasında yine buraya getirdi, bebeğini falan sürüyordu. Değil mi Ravza? Hadi topla anneciğim onları. Saçlarını bağlamıştım, tekrardan bu hale geldi. Dağınık seviyoruz. Değil mi Ravza? Dağınık seviyoruz anneciğim. Hadi oyna. Ravza'nın oyuncaklarla oynamasına bayılıyorum. Çünkü Hazal hiç oyuncak bilmiyordu. Oyuncaklarla hayatta oynamazdı. Sürekli televizyon izlerdi. Ama Ravza da tam tersi. Televizyon izlemeyi pek sevmiyor. Sürekli böyle, özellikle de bebeklere çok düşkün. Böyle onları sallıyor, öpüyor, yemek yediriyor. Parka bile götürüyor. Değil mi Ravza?
Anne bak.
Evet, hadi bebeğini teyzelere göster. Bak bebeği. Bakayım bebeğine. Kim aldı sana o bebeği?
Baba da.
Hayır, hala. Halan aldı o bebeği sana. Halan verdi. Onu baba aldı. Bunu baba aldı sana. Bak bunu babası almış Ravza'ya. Çok tatlı, sana benziyor. Onu kim aldı sana?
Baba da.
Baban mı aldı? He. Baba nerede?
Mama.
Nereye gitti? Bir pijamanı çek hadi. Taytını çek, eşofmanını. Tayt, eşofman neyse işte, çek hadi. Lastiği gevşemiş, sürekli aşağı düşüyor. Gel ben çekeyim. Gel anneciğim. Bu ne bu? Bu döbüş ne döbüş? Döbüş ne annecik? Hiç akıllı durmuyorsun ki. Pijama ne yapsın? Pijama ne yapsın? Bir durmuyorsun ki yerinde. Saça başa bak. Şımardı. Şımardı şımardı. Bal Ravza. Hadi bunları topla anneciğim. Hadi bunları topla. Hadi saçına tak onu. Hadi saçına tak da teyzeler görsün. Ay ne kadar güzel o. <laughs> Bu Ravza beni öldürecek ya, öldürecek. Çok tatlı teyzeleri. Maşallah diyeyim benim Ravza'ma, maşallah diyeyim. Çok akıllı benim kızım, çok tatlı. Öpücük at teyzelere. Öpücük at. Babası gelsin, salatamızı da yaparız. Masamızı da kurarız. Afiyetle yemeğimizi yeriz inşallah.
Masamızı da hazırladım. Şimdi ailecek oturup akşam yemeğimizi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ravza yemeğe başladı bile, ona biraz da tavuk dideceğim. Meyve suyu koydum. Şu şekilde tavuk pilavımız da yetermiş ama keşke makarnayı pişirmeseymişim. Olsun, makarna da pişirdim. Değişiklik olarak yerler yemezlerse yarın öğlene yeriz inşallah. Şöyle salatamı yaptım. Turşu çıkardım. Karpuz kesecektim ama eşim gelirken kavun almış, canı istemiş. Kavun kestim. İki tabak makarna koydum. Tavuğun yanına pilav koydum. Bugünkü menümüz de bu şekilde. Şimdi ailecek oturup afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra görüşürüz. Yemekler yendi, mutfak toplandı, çayımızı da içtik, kahve faslına geçtik canlarım. Kahve faslı varsa benim videomun kapanışı demektir. Artık alışmışsınızdır. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Bugünüm de böyleydi. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double.
It's that time again, we gotta go, go. Take one, then I dash away from Popo.
Yeah.
Snakes around my grass, they want my dodo.